Şehit annesi hayatının en zor kararını verdi. Ya 30 yıllık eşini seçecekti ya da oğlunu. Günlerce düşündü. Sonunda tercihini oğlundan yana kullandı.
Eşim İstanbul'a alışık olduğu için Adana'da yapamadığını söyledi.
Eşini değil şehit oğlunu seçti. "Ben şehit annesiyim, oğlumdan ayrılmam" dedi. Taşınalım diyen 30 yıllık eşine boşanma davası açtı.
Gitmiyorum, hiç de pişman değilim. 10 sefer dünyaya gelsem yine aynı karar veririm.
4 yıl önceydi. Üniversite öğrencisi Abdullah Aydın Emer 1. sınıfta eğitimine ara verip askere gitti. Erzincan'da teröristler tarafından yola döşenen mayının patlaması sonucu şehit düştü. Cenazesinde böyle acılıydı annesi ve o acısı hiç geçmedi. Her geçen gün daha da arttı, kavurdu içini.
Yavrum elleriniz kırılsın, nasıl kıydınız?
Anne Tülay Emer her cuma mezarına koştu oğlunun. Yanında şehidinin çok sevdiği muhabbet kuşuyla.
Ben anneyim. Dünyanın hiçbir servetiyle onun mezarının üzerindeki bir kuru yaprağını bile değişmem. Ben yavrumu özlüyorum. Her cuma gidiyorum.
Şehit babası İsmail Emer 3 yıl önce emekli oldu. Adana'dan İstanbul'a gitti. Eşini de yanına çağırdı. Buraya yerleşelim dedi. Ama ana yüreği her İstanbul'a gidişte evladını özledi. Yapamadı. Ondan uzak durmaya dayanamadı. Mezarı da olsa gidip öpüyordu oğlunu, dertleşiyordu onunla. Israrlar artınca bir karar vermesi gerekti. O da kararını verdi. 30 yıllık eşine boşanma davası açtı.
Rüyamda gördüm bebeğimi. Gece uyansaydım ben yola düşerdim. Baş taşındaki resmi yere düşmüş. Ben daha ne yapayım dünya malını?
Oğlunun misketlerini bile saklıyor. Onun mezarının bulunduğu yerde olmak bana huzur veriyor diyen anne eşine kapıyı kapattı.
Ben